Ekmek yesin. İnan yesin.
Bunlar benim babamın oğlu değil.
Allah iş yaptığından razı olsun.
Yandan.
87 lira dedim.
Kardeş Müslüman malı ortak.
Verirsen de Allah razı olsun, vermezsen de Müslüman malı ortak, doğru mu?
Cümlemizden.
O adam dedi, doğru mu?
Adam 8 lira vermiş.
Bu adam da dedi, bunda da var bir hayır da.
Bak. He, bu adam 8 vermiş, bu adam 8700 istiyor değil mi?
Tevekkel Allah. Ha.
Ben bıraktım onu.
Ya böyle o zaman 350.
En bu. Lan kardeşim biz yap.
Şu adam bir şey diyor, şu adam da bir şey diyor bak.
Arkadaş adam ağzını açmıyor ya.
Verin mi, gider miyim?
Yanlış. Yanlış geliyorsun, yanlış.
Şeytanı sevindirin mi?
Yok.
Ya, yanlış geliyorsun.
Lan ne kopmaz.
İnan bırakmıyorum.
Kırmıyorsun ki.
Usta, yanlış geliyor.
İnan gelmiyor. Emeğe geçti.
Hepsi ortak mıyız arkadaş?
Bu Kayserli bak. Ben Maraşlıyım bak ha.
Emeğe geçti.
Sen nerelisin? Turhallı bak, ben Maraşlıyım ha.
Abi bu gelip geçici bize her zaman adamlar. Canını yerim. Her hafta gel.
Ver adam öyle. Al gel ya.
İnan diyorum abi.
Vallahi inadını satıyor.
İnat değil.
Bak hele sen inadını sat.
Yok.
300 mü dediniz siz ya? Hem sen 300 mü dedin kurban olayım.
Ben 8 dedim de 8300 liraya çaldılar.
8 dedin.
Ben Allahu alem alma niyetim yok da o arkadaş da dedi, bu arkadaş da dedi. Bunda da var bir hayır.
Ben kırmam, kimseyi kırmam.
Hadi o zaman.
İnan kırmam ama önümü göremiyor.
O zaman kırmıyor.
Önümü göremiyor.
Hayır gördü.
Önümü göremiyor.
Hayır.
İnan önümü göremiyor.
Lan arkadaş şu mal 8300 liraya gidiyor da daha önünü göremiyor ya.
Bak hele. Bak hele.
Ya 50 daha koysun tamam 350.
Bak ya 50'ye 100'e yeri değil.
Ya 350
İnan yeri değil. İnan. İnan yeri değil. Ya inan.
350 hayırlı.
Abi bak hele.
Ya bu inatlaşma bir.
Tek para tek para. 8,5'a sana bu bana.
Lan sana lan Mehmet Ali ya.
Ha.
Lan arkadaşım niye sen inadın?
Tamam şimdi.
Olmadı herhalde arkadaşlar.
Tamam şimdi.
Şuna benim babamın oğlu değil bak.
Bir montofon düve
Bunlar
Ya
pazarlık buna.
satılan malı yolun.
satılsın bize şaka yok.
Tutarım ya.
Lafı dinle.
Tuttum abi.
Lafı dinle.
Bale 50 liraya mı şey yapıyor ya?
Üstüne koymuyor abi lan.
Bale.
400.
Üstüne koy.
Hayırlaştım 400 lira.
Hayırlı olsun abi.
400.
Alma.
Al.
400 al.
Tamam abi. Şimdi bizi tamam.
Madem 300 dedi, 300'e kırmadım arkadaşım.
Bana ne?
8,5.
350'ye yapın o zaman.
Tamam yok yok. Ya bırakın ya.
Ya 50 lira için mal kalır mı ya?
Abes kaçıyor ya.
Ayıp ya.
50 lira nedir ya? 50 lira nedir ya?
Bana ne?
Abes kaçıyor ya.
E tamam o zaman
Ya orada 50.
Abi pazarlık
300'e ver pehlivan ya. Niye serteliyorsun ya?
pazarlığımız bir laf dedi. Oldu mu?
E dedi de kardeş 300'ü yukarıya geçmem.
Oldu mu? Şimdi 9 lira.
He
Ya 50'ye sen adam emri kurban olayım 350 hayırlaşın Allah Allah ya.
Ulan 300 liraya arkadaş.
Ya 350 git ver.
Ya 50 lira nedir ki ya?
Ya git ya git.
İnan nedir ya 50 lira ya? 50 lira nasıl olsun ya?
350 hayırlaşın ya. 350 Allah Allah.
Allah Allah.
Hayırlı olsun abi. Kaça bitti tam olarak?
Sağ olasın. 8350 lira bu düve.
Hayırlı olsun abi alana satana.
Başta yine tanıyor. 17 liraya tek kelime.
8350 lira arkadaşlar. Dişi dana.
Ben geliyorum pehlivan.
Bu şekilde.
İstersen sen bilme şu çocuk yavru halinin oğlu ne ben diyorum.
Arkadaşlar iki tane simental düve. Simental melez. Bakalım ne istiyor abi.
Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş.
Yaşında var mı abi bunlar?
Nasıl burası yaş?
Bu kurban oluyor mu? Maşallah. Ne istiyorsun abi?
16.
Buyur abi.
16.
Çiftine. İnşallah satan abi. Arkadaşlar iki tanesi 16 lira diyor abi. Kurban oluyormuş. Bu şekilde. Arkadaşlar bunlar alınmış inekler. Bu yanda buzağlı. Şu bunun buzağısı değil mi abi? Şunlar zalacı mı? Kısır. Fiyatları ne abi? Kaç aldınız?
11'e aldım.
Şunu kaç aldınız şu ineği?
Bunu 14'e aldım.
14'e. Yanda buzağısı. Erkek buzağı mı dişi mi? Şunlar da kısırlar 11'e aldınız. Bu şekilde arkadaşlar kısır iki tane inek 11 liraya almışlar. Bunu da 14 liraya almışlar. Yanında dişi buzağısıyla.
Ben de
Hayırlı olsun kardeş. Nerelisin sen?
Siverek.
Siverek. Gece geldiniz. Ya hoş geldin. Bu şekilde arkadaşlar satılmış, alınmış yani bunlar.
O yapıyor.
Diyorum sana.
Emmoğlu 200 de o yapıyor. Yok. Vermem. Oraya 14 buçuğa verin.
Ben sana hayır gör.
Sen sat. 100 lira 100 lira. Hayırlı olsun.
Hayır gör diyorum la.
La hayırlı olsun kardeş. Çekil ya. Allah sağ olsun 14 buçuğa şuraya verin.
Pazarlıklar bunlar arkadaşlar.
Alın ikisi polis mala bak.
Dişi danalar.
Alın istediğin gibi bakabilirsin Sunay abi. Dur. Dur. Mal sağa yakışır. Mal sağa yakışır Sunay abi. Yok. Emmoğlu. Vallahi. Bak Sunay abi veriyor. Ben Sunay abi veriyorum. Ben oraya 14 buçuğa veriyorum. Tamam ben oraya 14 buçuğa veriyorum. Yok. Ben Sunay abi veriyorum. Vallahi. Bak ben Sunay abi veriyorum. 100 lira 100 lira.
100 lira bir şey değil.
Emmoğlu 14 buçuğa oraya veriyorum.
100 lira.
Emmoğlu 14 buçuğa oraya veriyorum. Bak buraya yakıyor. 200 lira mı alırım Sunay abi? 100 lira 100 lira. Yok. Sunay abi 14 bin 200 alırım diyor. 200 alırım 100 lirayı o yapıyor. La Sunay abi 14 buçuğa Hasan Ali'ye mi vereyim? Sen kazan, sen benim adamısın. 100 lirayla malı bozma. 100 lirayla malı bozma.
Şimdi şöyle bak bak. 300 lira yol parası verecek bize çuval çıkıyor.
Senin olsun.
Hayırlı olsun abi alana satana.
Sunay abi olsun. Onun 14 buçuk senin 14 lira mı?
Hayırlı olsun abi. Kaça bitti abi?
14 bin lira mı?
3'e 14 bin lira. Hayırlı olsun abi tekrar. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane dişi dana. 14 bine bitti.
Ya sana yapmıyorum ya.
Bana yapıyorsun bu işi ya.
Vallahi yapmıyorum.
Hayırlı olsun de lan, 8'er buçuk hayırlı olsun de lan.
8'er buçuğa zarar ediyorum lan. Vallahi zarar ediyorum ya. Lan niye inanmıyorsun?
Ulan yok işte arkadaş, alıyorum böyle alıyorum mal hep ben ya.
Pahalandık kardeş lan.
Sen her zaman mı pahaladın bu malı?
Yok, 2 haftadır pahalandı.
Allah Allah.
Şimdiye kadar hiç pahalanmıyordu, 2 haftadır pahalandı.
Baba 750 lira yapacağım. Ya vallahi ben yapacağım.
750 lira zarar ediyor.
Tamam ya.
Abi ben yapacağım. Hayırlı olsun ikisine de.
La yok.
Hayırlı olsun.
La zarar ediyor kardeş.
Vallahi bilmem ben sana.
La bak 9, 18, 27.
Ben sana al demedim.
Anladım bak.
La şu adamı kırmayın işte 750 hayırlı olsun.
Ali abi. La, la yok.
750 kere hayırlı olsun. Ali abi sana ver.
Dur bakayım. La oğlum zarar ediyor la.
İyice bak.
Televizyonda yayınlıyorsan bu arkadaş çek.
La en azından 750 niye?
Gözünü seveyim de konuşma ya.
Pazar nasıl abi?
Ama
La kardeş ben sana bir tane aldım ya.
Baharözü'nün muhtarı.
Sen konuş.
Koyun tüccarı bunun elinde.
Ha.
Piyasa çok güzel hemşerim. Uçmuş gidiyor.
Uçmuş.
Bin koyun sahibi.
Mal çok para ediyor.
Aynen abi.
Aynı.
Ayakta duran inek 10 bin lira. 10 binden 30 bin arasında inek. Tosunda 20 ile 25-26 arası.
Hani kim alıyor?
Düveler 9,5-10.
Hani kim alıyor?
Yem durumu nasıl?
Yem durumu milleti batırdı.
İşler acısı.
Mazot aldı gidiyor başını.
Gidişat iyi ya.
Gidişat iyi değil. Mal çok para ediyor yalnız.
Aynen.
İşin gerçeği. Evet.
Yalan kardeş yalan. Mallara çok istemiyorum.
Mal iyice para ediyor. Sen onu yayında edeceksin.
Hayırlısı Allah'tan abi.
Hangi kanalda ya?
<clears throat> Sefa Öztoprak abi YouTube'da. Sefa Öztoprak.
Bu hafta yayınla mı?
Yarın.
Ne ismi ne senin?
Sefa Öztoprak.
Sefa.
Aynen abi.
YouTube kanalım var değil mi?
Aynen abi. Atarım abi.
İzleyelim Sefa'cığım yayınını.
İzleyek.
Eyvallah abi.
Sefa izleyek.
İşiniz rast gelsin abi.
Bizim Sefa da burada zaten.
Aa, pazarlık olmadı mı?
Ali abi. Zarar ediyorum.
Yakın şu pazarlık bitiyor dur.
Zarar ediyorum.
Pazarlık olmadı mı?
Pazarlığı beni dinlemiyorlar ki.
Ali abi inan zarar ediyorum.
Hadi.
La
Hayırlı olsun ya.
Kaç lira yapıyor?
bak mal sağ 27.
Topu kaç lira yapıyor?
750 750 gör hayırlı.
Ya 750 zarar ediyor muhtar.
Göreyim zarar ediyorsan gözünü ona bak
La bak hele.
7
haydi.
La yok.
lira şeyde çalak ya, zarar etmiyor.
Dur abi zarar.
Kaça?
Dur baksınlar ya.
Az dur.
La 9'ar
Dur az dur.
Düvelere bir
dayı 9'ar liraya alacağım.
Baksın dur oğlum çağırdı. O baksın o ona vermeyecek alamıyorum biliyorsun he.
Kaç ara diyor? 9 lira alıyor.
Bitti mi abi pazarlık?
Yok bitmedi daha.
Yok yok.
Şu anda düşünüyorlar kardeş.
Bunlar değil mi abi?
3 tane var ya.
3 tane düve.
Şurada düve, 4 yer 3 liraya geliyor.
Kurban olur.
Kurbanlık kurbanlık.
Pazarlık bunlar arkadaşlar. 3 tane düveye kurban olur diyor.
Lan ne zararı gel ya gel.
Zarar ediyorum muhtar.
Sen ne istiyordun abi bunları?
27.
Üçüne. İnşallah satan abi.
İnşallah.
Nasıl?
50 liraya mal batmaz adam.
300 olsun 300 tamam 14 La 300 olsun la.
Yok abi yok veremem. Veremem.
La vallahi 14,5 veriyor ya.
Bir şey kazanmıyor. Kazanmıyor abi adam bir şey kazanmıyor. Baba alma ya.
14,5 veriyor.
Alma abi ana pazar gez bakalım ya. 20 lira para istiyorlar ya. Biz de para verdik aldık Ahmet abi.
Baba tut hele Ahmet abi. 14.300 lira tamam.
250 hayırdı baba.
50 milyon Misin ya 300 tamam.
50 liran batın Ahmet. Al onu iyi tamam. Tamam hayırlı 300 hayırlı. Tamam tamam.
Hayırlı olsun abi.
Oğlum daha neydi? Yerim çok nerede hani?
Ama Bak bu şıkı al adam senin kapıya da götürüyor da.
Vallahi yok ya. Abi 200 milyon ben bunun bal başı masrafı var ya. Kayseri'ye evine kadar götürecek abi.
Vallahi bizim yapacağımız. Bitti mi bitmedi mi
ya? Tut 14.300'e sana sen götüreceksin ama.
Oho sen de lafını lafını yeme.
Zaten 200-300 milyon
Bak bak neler. Bak.
Lafını abi bak o benim cebimden
Bak 14.300 lira evinin önüne götürüp indireceksin yeğenim konuşma. Hayırlı olsun de.
Sana bir şey diyeyim Ahmet abi.
Ya bir şey Ya bir şey deme lan oğlum.
Ama
Gel abi. Lan hayırlı olsun diyor oğlum sen bilmiyorum. Hayırlı olsun diyeceğim.
Yok Ahmet abi oraya İnan olmaz.
Bak hele.
Bir şey
Lan nereye oğlum lan kazanır.
Ama. Ya ben biliyorum. Ulan 100 lira etti mi?
Tamam Ahmet
Ahmet abi. Ahmet abi. Gel gel.
Bırak bırak tamam alma.
Pazarlık bunlara da arkadaşlar olmadı herhalde.
Tamam Tamam yok.
Ahmet abi gel bir şey diyeyim.
Alma ya. Hadi Veysel abi. Tamam tamam hadi gidelim. Bak hele.
100 milyonu bas.
Sonra gel ya niye adamı şey diyorsun arkadaş ya?
100 milyonla yani.
Ya tamam da işte bu adam da götürüyor.
Hayırlı olsun abi hayırlı olsun.
Kaç tanesi abi?
Evet teslim edecek.
14.300 arkadaşlar. Bunlar satıldı.
Önüne git.
Hayırlı olsun abi.
Geldin.
Sorun yok. Arabayla geldim.
Bu şekilde arkadaşlar.
50'şer milyona verdi, 50'şer milyona verdi, 50'şer milyona de inan ki vereceğim bak. 50'şer milyona verdi, vallahi vereceğim.
Topunda 100 açtım o zaman. Hadi bunu
Ulan bak.
Yok açamam.
Tamam ben sana ne diyorum bak. Ulan 100 milyonu bir şey diyorsun 4 malda.
25'e açıyorsun ya.
86 86'dan 100 açtın ya topunda.
Açamam.
Ulan bak ben sana yanlış bir şey demiyorum.
Demir 1 milyon Yok yok.
Hadi. Kırma. Kırma. Ben 100 lira açtım. 100 lira açtım 86 ya.
Tamam kardeş ya. Benim düveler alacak mı yani?
Hayırlı olsun abi. Kaça bitti?
86.
Kaç tane abi? 4 tane mi? Kurban oluyor. Hayırlı olsun abi tekrardan.
He, yok diyemek de veremem. Yok vallahi veremem. 4 tane tosunu 11'er buçuk diyorum. Erken çiftine 23 lira istiyorum. Bu arkadaş da adını sen söyle fiyat vermeye korkuyor. Televizyonlara neye çıktı?
Hocam hadi canım.
Bunlar arkadaş.
Yok vermem lan. Yok vallahi vermem.
Abi merhaba.
Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Çek babam çek.
Veremez abi, veremez.
Olmadı mı abi pazarlığınız?
O pazarlığımız olmadı. Halil İbrahim'i çekti mi? Halil İbrahim fenomen olan.
Çekeceğim abi.
İşi rast gelsin. Pazarı dolduruyorlar. Vallahi billahi bak.
Biraz gelsin abi. Kurban oluyor değil mi abi bunlar?
Bunlar hep kurban oluyor. Çiftine 23 lira istiyor.
İnşallah satan abi.
İnşallah. Hayırlı, hayırlı izlemeler, hayırlı günler arkadaşlar.
Eyvallah abi. Bu erkek değil mi? Diyeceğim erkek. Erkek tosunlar arkadaşlar. Bunlar da kurban oluyor. Bakalım ne istiyor abi. Abi bereketli olsun.
Allah razı olsun kardeş.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara 13'er buçuk diyorum. Hepsi de kurban oluyor kardeş.
Canlı kilo ne gelir abi tahmin?
Canlı kilo şunlar 400'ün üzerinde gelir. 450'şer kilo. Şunlar da 700 kilo gelir. 750 kilo.
Çifti. İnşallah satan abi.
Hayırlısı. Sağ ol babam.
Aynen.
Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim.
Cümlemize inşallah abi. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane dişi dana. Bu şekilde. Bereketli olsun kardeş. Ne istiyorsun bunlara? He? Kaç? 8250. İkisine. İnşallah satan abi. Bunlar ne? Kısır inekler mi abi?
İkisi kız ikisi çalacak abi.
Şu ikisi mi kısır?
Evet abi.
Şunlar buzalaç. Ne istiyorsun buzalacıları?
32.
Çiftine mi?
Çiftine.
Çiftine. Kısırları?
17.
Çiftine. İnşallah satarsınız abi.
Amin.
Bu şekilde arkadaşlar.
Hangisini abi?
Arkadaşlar montofon tosunlar maşallah.
Al 26 lira kardeş alabilir miyim? Ha.
Temiz bir pazarlıkları var ama.
24 liraya al abi.
Ya gözünü yediğim kardeşim malı vallahi vermezler, vermezler.
Bu alıktan alır abi.
Allah için. Bana fiyat vereceğim öyle aşağı.
24 liraya alayım diye ya.
24. Alayım dışı korkmasın hiç.
Ben de diyorum.
Mal burada yani korkma vallahi burada.
Hı?
Vermezler, verirse arkamı kes.
Ha 24 liraya alayım. Dur, dur abi dur, ne oldu ciğer çekim.
Ya kardeş verirlerse vereyim şu malı.
La tanıma.
Allah razı olsun iş yapıyorum.
La vallahi tanımam bak billahi.
Biliyorum.
Tut.
Ya baba ben Urfalıyım, adam tanımıyor.
Tut abi. Ben Gürünlüyüm kardeş, Gürünlü.
Ya kardeş Urfalı hemşerim hoş geldin Mustafa.
25 lira.
Yok abi 25.
Abicim bak gözünü seveyim. Getireyim kerteye bırakayım.
Doğru da ben satamıyorum.
Beşeriz.
Sen 24 deyince ben de dedim 24 alayım. Kırmadım seni.
O zaman 22 lira kardeş.
Yok la o ya.
Yok 22 lira
Canını yediğim bak misafirsin.
Yok başına.
Kardeş 25 lira ya, hayırlı olsun.
Abi 25'in üstüne koyacak bana.
Yok abi.
Ya dur ta Urfa'ya gideceğim ise de koyacak.
Yakışanı da o iki tarafa 25 lira.
Verme kardeş la, Allah
Bu adamlar
Abi 25 abi gel.
Allah.
doğru iş yapıyor.
Kamış yapma ya.
Yakışanı da bu.
Abi mal temiz bak. Pazar görmemiş.
Tamam da ben
İlk defa pazara
Senin zararını karını bir kat.
25 lira 25.
gelen bir mal.
Yakışanı da 25 lira iki tarafa.
Kakko dur la. Dur la. Kakko dur dur.
abi ben inek alıyorum, yük boştur diye onlara attım.
La dur.
Ya inek ne bunun yanında ya?
La çekme. Çekme yeter yeter.
Çeksin çeksin koçum ben.
La çekme.
Çeksin, sıkıntı olmaz abi.
Çeksin lan.
Kakko.
Dur kardeş.
25 lira 25 lira.
Abi gerçekten vallahi satamıyorum.
La dur la. Allah Allah.
Abi satamıyorsan alma.
Tabii. Ya satabilsem götürürüm abi.
Satamıyorsan alma, kurban oldum bak. Sen misafirsin.
Ha, ben inek alıyorum, 3 tane aldım.
Sen bak sen
Yük eksiktir onu artık.
Bak bende de güzel bir dana var.
misafir gelmişsin daha Urfa'dan buraya.
Bunu al ki sağ bunu da yapalım. Hadi dur.
Tamam kaça alayım ama.
Bu mal pazar görmemiş, ezilmemiş.
La gel.
Abi pazar görse benim için sıkıntı değil.
Ula buna biraz açak la.
Niye abi bak pazar görmüş mal niye geliyor?
Ben de alıp satıyorum. Yok yok görse sıkıntı olur.
Kardeşim ismi neydi? Sebahattin abi. Buna biraz açak.
Vallahi pazar malı değil.
Açak dur la.
Aleyküm. Abi yok abi yok.
La ecik ecik açak.
Yok kurban oldum yok.
Açmayak da onu öldürek. La öldürek adam almar çirkinliği belliydi.
Almasın abi. Alan elin oğlu alıyor abi.
La açak az
Kaç kaç.
Yok baba yok.
250 açak.
Abi bak.
La dur la.
Abi kırmam.
La 125.
Kardeş ben de tanımıyorum.
24,5 oldu mu?
Vallahi tanımıyorum. İşin rast gelsin baba.
24,5 olur mu? Tamam.
Ya dur la. La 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 dur la.
Tamam.
La dur kardeş durun la yapak la dur la.
Fazla gözümü kesmiyor abi.
250 açak ya.
Yok abi açamam.
La dur sen la.
Vallahi açmam abi. Açmam abi.
Aba.
Açamam.
La 25'ten 250 kaldı ne oldu ki lan?
Açamam abi.
Kaldırıyor adam doğru söylüyor. Şu adam iş yapıyor.
Ay verdim kestim ya.
Ne daha ayağınızı kırıyorsunuz?
Ne çirkin.
Hayırlı olsun.
Hadi 5 kuruş para verin o zaman ya.
Vallahi doğru.
Hayırlı olsun Ali abi.
Sağ olasın abi.
Kaça bitti abi tam olarak?
24.750 kardeş.
Hayırlı olsun abi alana satana.
Hayırlı olsun.
İki tane erkek tane arkadaşlar. 24.750'ye bitti. Temiz montofon. Tohumluk da olur arkadaşlar.